Evet millet, Wild West Mert'e tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomda Tesla Model 3 ile nasıl Uber yapılır? Benim babam 70 yaşında emekli. Yaklaşık 5-6 seneden beri Uber yapıyor. Amerika'da, Austin, Texas'ta. 1,5 sene önce çok Tesla istiyordu. Biz de tamam dedik, artık sana alalım. Babama Tesla 2023 Model 3 aldık. Krediyle her ay 550 dolar, 500 dolar bir ödemesi var. Babam da onunla sabah akşam Uber yapıyor. İlk aldığımızda 2023 Ağustos'ta almıştık galiba. 6 ayda şeyi vardı. Ücretsiz şarjı vardı, süper şarj. Yani 6 ay boyunca hiçbir şarj, elektrik ücreti vermedi. Aldığımızda indirim vardı bayağı Tesla'nın. Biz Tesla'yı aldığımızda 35 bin dolardı. Tax'i, vergisi, plakası 38'e almıştık. İşte gördüğünüz gibi bu da 2023 model araba bu. Tesla Model 3 uzay grisi. Benim babamın bu Uber arabası. Uber ve Lyft yaptığınızda bu arabayla EV olduğu için, yani elektrikli araba olduğu için size öncelik veriyor. Hem daha fazla müşteri çıkıyor, yani öncelik veriyor. Hem birazcık daha fazla kazanıyorsun. Ve <clears throat> benim peder maalesef yani böyle acık şey koymuş. Battaniye battaniye kirlenmesin diye birazcık yaşlı işi yapmış işte. Şöyle konsol. Ekranda Türkçe yaptık ona. İngilizce çok konuşamıyor. Buradan işte her şeyini kontrol ediyorsunuz. Milini, cartını, curtunu bilmiyorum, görüyor musunuz buradan? Hoppa. Şöyle içi deri. Zaten ön ve arkası şey bagaj, yani motoru altında olduğu için. Buraya da koli koymuş. Bizim peder arabayı çok Türkleştirmiş. Dört yerinde kamera var. Nereden açıyorduk? Bunu app'ten açıyoruz. Tesla app'inden kontroller, open. Açtık şu an bunu. Babamın DoorDash torbaları. Bakın burada onlar yine şeyler yapıyor. Doldurmuş yine bizim peder.
Böyle işte. Bunu da size bir göstermek istedim. Birazdan babam ile Uber'e çıkacağız. Uber Eats yapacağız. Yani yemek taşımacılığı. Babam normalde hangisi daha fazla verirse hem yolcu taşıyor hem de yemek taşıyor. Hangisi fazla gelirse. Şimdi biz birazdan video çekeceğimiz için tabii yolcu taşımayacağız. Yemek yapacağız sadece yani. Yemek taşımacılığı yapacağız. Ve fiyatlara bakacağız. Babam, şimdi acık fiyatlardan bahsedeyim ben size. Babam ne yapıyor? Sabah 9'dan akşam 5'e kadar, 6'ya kadar, hava kararına kadar yapıyor. Günde 200-250 dolar kazansa belki daha fazla, gününe göre değişiyor. Daha bazen çok daha fazla kazanıyor. 4000 dolar ile arası 6000 dolar arası bir Uber'den para kalıyor. Tabi bu vergisi dahil değil. Vergisi sene sonunda veriliyor, toptan veriliyor. O yüzden 4000 6000 fazla rakam gelebilir ama vergisinden sonra yani ortalama 4-5 yapar aylık. Hava kararına akşama kadar sürse, hele cuma, cumartesi, pazar akşamları millet çok şey dışarı çıkıyor işte saat 2'ye kadar, işte sarhoş toplama, millete falan götürme, barlardan falan şey olma. Çok daha fazla para kazanabilir fakat adam artık 70 yaşında. Ben o işlere girmem diyor. Adam akıllı sabahleyin hava kararmadan, yani hava kararına kadar işini yapıyor ve geliyor. Ve güzel de geçiniyor yani, parasını biriktiriyor. Şimdi birazdan babam gelecek. Şu an bugün 25 Aralık Noel günü, Noel bayramı olduğundan fazla iş yok. Herkes kendi evinde. Uber'de iş bekliyoruz. Birazdan babamın telefonuna iş çıkınca gideceğiz ve ufak bir video çekeceğim. İyi seyirler. Evet, ilk siparişi babam aldı şu an. Starbucks'tan tatlı aldı galiba. İlk Uber'imizi aldık. 5 dolar 2 mile. Fazla bir şey değil ama yani. Ver babam koyayım şuraya. Fazla bir şey değil ama yani. Yavaştan başlayalım. Bu arada benim babam.
Merhaba.
Merhaba. İşte, benim de yeğen var Ali Aslan. Merhaba de bakayım kameraya.
Ne?
Merhaba de kameraya.
Merhaba.
Evet. Yeğen de aldık, erkek erkek işte böyle Uber yapıyoruz. Dediğim gibi bugün 25 Aralık olduğundan Noel günü. Çoğu yer kapalı. Sadece Starbucks, McDonald's veya yani büyük işletmeler açık. İşte şu an yavaştan gidiyoruz. 2 mile bir yol gideceğiz.
3,5 mile.
3,5 mile 5 dolar gibi bir yol gideceğiz.
Ucuz.
Ucuz, çok az fiyat ama beklemekten iyidir yani.
Bu arada şarjdan da babanın şarjdan bahsedeyim. Babamla onu konuşuyorduk. Az önce gece saat 11'den sonra gece 4'e kadar, 11'den sabah 4'e kadar kilo 0.17 kuruşa kilovatını şarj ediyor.
0.17 kuruş.
Yani bütün deposunu, bütün bataryasını fulllemesi 8-9 dolar alıyor.
8-9 dolar.
Yani 8 dolar, 8-9 dolar 2 gün araba gidiyor mu?
Gidiyor.
2 gün boyunca gidiyor araba 8 dolara.
Kim kapattı camımı?
Tabii elektrikli olduğu için fazla kaloriferi ve
Ben
Kim kapattı dede?
klimayı açmamaya bakıyorsun.
Dede camımı kapattı.
Çünkü onların hepsi şarj yiyor.
bir şarjla, bir dolu bataryayla 200 mile rahatlıkla yapıyorsun.
200 mile rahatlıkla yapıyorsun, iyi. Güzel, 200 mile, işte her 200 mile 8 dolar, 7 dolar. Sabahleyin şarj edersen o da iki katı, 16 dolar, 15 dolar değil mi?
Tabii iki katı 4'ten 8'e kadar 0.18 kuruş.
Evet.
8'den akşama kadar 32 dolar, 34 dolar, 38 dolar değişiyor.
Evet, anladım.
Yani 0.38.
Evet. Yani gece saat zaten 11'den sonra fiyatlar yarı yarıya düştüğü için bayağı sıra oluyormuş. İşte millet geliyor akşamleyin şarj ediyor 11'den sonra evine gidiyor ondan sonra. Şu an ben ablamların ve babamların mahallesine geldim. Burası Kuzey Austin, Round Rock, Texas tarafları. İşte bugün Noel diye
Dedeciğim şarkı açar mısın? Şarkı açar mısın?
kimsenin işi yok diye geldik.
Sus.
İşte sabah bir kahvaltı yaptık. Türk marketine gittik. Türk marketinden börek falan aldık. Ayıptır söylemesi. Öyle kahvaltı ettik ailece. Bak burası car wash, araba yıkamacı. Kocaman bir şey. Mekan. Gördüğünüz gibi yollarda incin top oynuyor. Bir araba, iki araba. Herkes evinde, ailesinde işte Noel gününde şey yapıyor. Bak burası itfaiye. Bu da Ali Aslan Bey. Ali Aslan Bey. Ne yapıyorsunuz?
İyi.
İyi misin?
Evet.
Nereden aldık kahveyi?
Eskiden mi?
<laughs> Starbucks'tan aldın oğlum. Starbucks'ta bakayım mı?
Galiba.
Aferin. <laughs> Ali Aslan'ın da babası öğretti öyle.
Evet, dayısı.
Acı komik. Dayısı değil babası öğretti, ben öğretmedim öyle bir şey. Bugün hava 16-15 derece. Aslında hava kapalı. Akşamleyin bir fırtına gelecekti, gelmedi. Bir ihtimal bugün birazdan bir yağmur bastırır.
Evet. Çok yağmur yağacak dedim.
Akşam çok şimşek çaktı bizim orada.
Aa, dayı okuluna mı gidiyoruz?
Bilmiyorum sizin orada oldu mu? Evet, senin okuluna yaklaştık Ali Aslan Bey.
Okulumuz zaten var.
Evet. Sessiz sakin şeyler.
Mahalleler boş.
Ondan.
Mahalleler. Yine babamdan bahsetmiştim. Yine babam bu işi yaklaşık 3-4 seneden beri yapıyor. Kendisi emekli.
Adam kendi ev, yani evde boş boş oturacağına diyor ki hem paramı kazanayım hem geziyor. Ona da bir şey oluyor yani. İş oluyor. Zaten biliyorsun yani erkek adam evde oturamıyor. Şey olmuyor. Sıkılıyorsun evde. Yapacak illa bir şeye vermen lazım kendini. Burası Round Rock, Texas tarafları.
Yeni açıldı bu yol.
Bak burası yeni açıldı dedi babam.
3-5 gün önce.
Evet. Kaç şeritli? 3 şeritli. Oo. Çok güzel. Zaten öyle şey olması lazım. Bak Round Rock'ta fiyatlar çok ucuz. 2.49 normal benzin 87 oktan. Bizim güneyde maalesef daha pahalı. Güneyde de dün galiba bizim Batuhan'a yeni araba aldık. Onun için benzin almıştık 87 oktan. Neyse güneyde 2.80, 2.70'ti. Burada 2.40, 2.30, 2.20'ye kadar gördük. Daha da düşüyor. Bunu bugün.
McDonald's'tan iş çıktı bir tane.
Bak yeni iş çıktı.
Almayacağız.
6 mile 7, 6 dolar 7 mile bence alınmaz. Kötü. Değil mi?
İptal.
İptal. Reddettik yani. 6 dolar yapıp 7 mile gidersen ya sürümden kazanabilirsin belki ama değmez. En az 1,5 katı olması lazım yani.
En az iki katı.
En az 2 katı. Bak babam daha iyi biliyor artık. 2 katı. Yani 10 dolarsa 5 mile.
Yani evet.
Yani 10 mile'sa 20 dolar. 2 kat olması lazım verdiği şey. Yoksa o çekilmez yani. Yorulursun bütün gün. Çok da para kazanamazsın.
Araban çok çok mile yapar.
Araba mal yapar, araban da şey olur yani.
Tabii yeni, yeni arabaysa değerini kaybeder.
Tabii değerini kaybeder. Eski arabaysa
Çok kilometre yaparsın.
çok kilometre yaparsın.
Geçti.
Hızlı bozulmasına şey olur. Sebep olabilir.
Drive üzerinden sola dönün, ardından Golden Creek Drive üzerinde sağa dönün.
Ve bu arada Uber'in Türkçe desteği de var. Şu an babamın Uber Türkçe konuşuyor. Sağa dönün, sola dönün diye. Yani İngilizce bilmenize de şart yok. Uber'in Türkçe dil desteği de var. Uber Eats'in. Ve normal Uber'in de var.
Golden Creek Drive üzerinde sağa dönün, ardından Golden Creek Cove üzerinden sola dönün.
Bakın babam sesini açtı. Türkçe konuşuyor. Sağa dön, sola dön. Hangi sokağa gireceğini.
Golden Creek Cove üzerinden sola dönün.
Bak o da polis de gördük.
Golden Creek Cove üzerinden sola dönün, ardından teslimatı solda bırakın.
Bak solda bırakın diyor. Orada adresi gösteriyor. Şimdi kamerayı göstermeyeyim adresi. Şimdi babam teslim edecek.
Geldik mi?
2901 kapı numarası.
19.01. Bir şey olmaz canım.
Geldik mi?
Alfonso M. şunu diyor, kapıya bırakın, sadece ön kapıya bırakın.
Bak orada ön kapıyı bırakın diye şey yaptı. Al baba.
Yanlış anlamayın, babamı bıraktırmam normalde.
Dede dede.
Ben gidip bırakırım fakat adam kapıda şey olacağı işi baba bırakması daha doğru.
Dede.
Yoksa kötü puan verebiliyorlar.
Dede.
Babam şu an gidiyor, bırakıyor gördüğünüz gibi. Bak oraya bırakacak.
Dede.
Bir video kameraya çekecek şimdi.
Dede. Dede.
Ondan sonra tamamlayacak. Ve bir ride bitecek böyle.
Dede.
Geliyor dedim.
Dede.
Bir dahaki ride'da görüşmek üzere. Evet, şimdi ikinci işi aldık. Kaç para, kaç mile'dı baba?
Vallahi.
8 dolar.
4 mile 7 dolardı galiba ya.
7 dolar 4 mile. Ama fazla iş yok bugün, o yüzden yani yapacak bir şey de yok.
İşler pek cazip değil.
Evet, boş oturmaktan iyidir hiç olmazsa şey yani evin orası. Bunlar Jack in the Box'tan aldık. Gerçi 2 mile 2 mile böyle uzak.
Ama geldik de 2 mile'de geldik ya.
Evet, geldik. Ondan 4 mile oldu toplam.
Haydi geldik ya.
2 mile geldik, 2 mile gidiyoruz. 4, 2 mile gidiyoruz. 4 mile.
Bakalım. Arabalar çoğalmaya başladı. Millet dışarı çıkmaya başladı yavaştan. Dışarılarını göstereyim. Burada gördüğünüz gibi şeyi gösteriyor, yönleri gösteriyor. Nereden döneceğini.
1.4 mile sonra sağa döneceğiz.
Evet, 1.5 mile sonra sağa döneceğiz.
Gideceğimiz yer evmiş.
Evmiş.
Apartman değil.
Burada gideceğin yeri de gösteriyor sana. Kişinin adını,
Ev mi, apartman mı?
ev, apartman mı, iş yeri mi, onları gösteriyor.
İş yeri mi?
Ne yapıyorsun lan Johnny?
Bu da dayısı gibi, dedesi gibi araba delisi bu da. Ha böyle dünya arabası var öyle. Pin kodu istiyor adamdan. Şimdi bak pin kodu gerekli diyor. Adam yüz yüze teslim aldığından pin kodu istiyor adamdan 4 taneli.
Her zaman
O her zaman değil, çok nadir oluyor. Eğer adam mesela şey deyince, işte bana gelmedi deyince, yani Uber'e yalan söyleyince adamdan pin kodu istiyor. Mesela adam bana bırakmadı diyor veya bir şey oldu diyor. Kötü çıktı diyor. O öyle adamlardan pin kodu istiyor.
14-24.
14.24'e geldim. Şimdi adamın son 4 telefon numarasının son 4 tanesi oluyor. O pin kodu da şimdi babam adam verecek.
Jingle bell, jingle bell, do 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 do
Öyle mi oluyor? Ben bilmiyorum.
Telefon numarasının son 4 tanesi oluyor.
do do do. Dede nereye?
Evet.
Nereye?
Deden şimdi bak verecek şeyi Uber'e.
Hı? Bu ben mi?
Aha.
Neden sen açıyorsun?
Ne oldu mu? Tuttun mu? Tamam.
Neden gidiyorsun? Ay.
Evet arkadaşlar, bugün iki tane Uber Eats yaptık ve şimdi eve geldik. Yolcu taşımacılığı çok daha para kazandırdığından babam şimdi onu yapacak. Benim yeğen Ali Hasan ineceğiz. Bugün ne yaptık? Model 3 Tesla 2023 ile Uber Eats yaptık iki tur. Benim yeğen de burada. Bay bay de. Görüşürüz de.
Bye bye.
Bizi seyrettiğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen abone olun. Herkese iyi günler. Sağlıcakla.